İplikçiye iyi bakın. Laz Ziya onu da öldürüp üstüme yıkmasın.
Üstüne dünyayı yıkarım. Oturduğun koltuğa dua et.
Hasım geldin, dost kalkar.
Dostum olmaz, hasmım yaşamaz. Sen kısa pantolonla ananı keserken ben 3000 kişiye racon kesiyordum.
Ya Yüce Baron'u sahip?
O kıymetli testeremiz. Ulan! Ben Laz Ziya'yım. Bu sirki başınıza yıkacağım.